Arkadaşlar hepinize merhabalar. 10. sınıf matematik kazanım kavrama testlerinden 18.si olan özel dörtgenler 3 testini çözeceğiz birlikte. Özel dörtgenlerin son testi arkadaşlar bu MEB'in hazırlamış olduğu testler arasından. Şimdi ilk sorumuz ABCD yamuğunda demiş. AB ile DC yani alt taban üst taban birbirine paraleldir demiş. ADK'nın alanı yani şurası 7 cm kare. EBG'nin alanı şuradaki alan 8 cm kare. Bir de bize 3BG eşittir 4GF demiş. Ben BG'ye 4 kat dersem GF'ye ne diyeceğim? 3 kat diyeceğim. Hemen bunları da yerine yazalım. BG yerine 4 kat yazıyorum. Sonra FG yerine de 3 kat yazıyorum. Evet arkadaşlar, F ile E'yi birleştirirsem. Şimdi şuraya bakmanızı rica edeceğim. DFEA ya da AEFD yamuğuna bakmanızı istiyorum. Yamukta şu özelliği anımsatalım tekrardan. Yamukta şu köşegenleri birleştirdikten sonra yandaki şu alanlar birbirine eşit oluyordu arkadaşlar. O yüzden ADK'nın alanı 7 ise KEF'nin alanı da gene ne yapacaktır? 7 cm kare yapacaktır. Peki gelelim şimdi FEB üçgenine. 4K tabanına 8 gelmiş arkadaşlar şurada. 4K tabanına 8 geliyorsa 3K tabanına da ne gelecektir? 2 katından 6 gelecektir. Bizden EKFG alanını istemiş. Yani mavi bölgenin alanını istemiş. 7 ile 6'nın toplamından istenilen alanımız 13 cm kare yapması gerekecekti arkadaşlar. Evet, ilk sorumuz bu şekildeydi. İkinci sorumuz bir dik yamuk sorusu. BC uzunluğu 2 kök 3. Şuraya hemen 2 kök 3 diyorum. AB ile DC'nin arasındaki fark 4 birim. Yani ben bunu A kadar dersem AB'ye A artı 4 demem gerekiyor. Şuraya A artı 4 diyelim. Şu uzunluğa da 4 A diyelim. Değil mi? Evet. Şurayı biraz kötü yazdım. Düzelteceğim tekrar. İçime pek sinmedi. Şuraya A diyorum. Şimdi köşegenleri dik kesişen yamukta şu formülü kullanıyorduk arkadaşlar. H kare eşittir A çarpı C. Yani A dediğimiz alt taban, C dediğimiz üst tabandı. H da yükseklikti. Şimdi bu formülü kullanırsam. Bakın yüksekliğimiz 2 kök 3. 2 kök 3'ün karesi 2 kök 3'ün karesi eşittir. Alt tabanla üst tabanın çarpımı yani A artı 4 ile A'nın çarpımı eşittir. 2 kök 3'ün karesini alırsam 2'nin karesi 4, kök 3'ün karesi de 3 yapacağı için 4 kere 3'ten 12 yapacak burası. Şimdi buraya A artı 4 çarpı A dedik ya. Şimdi bunu dağıtmaya gerek yok. Dağıtacağız, çarpanlar ayıracağız. Bir sürü iş. Bana aralarında 4 fark olup da çarpımları 12 yapan iki sayı söyler misiniz dersem 6 ile 2 demeniz gerekiyor. O yüzden A'ya eğer 2 verirsek burası da 2 artı 4'ten 6 yapacağı için 6 kere 2'den 12'yi ne yapmış olacağız? Sağlamış olacağız. Yani A'mız 2'dir.
A'yı da 2 bulduk arkadaşlar. Hemen rengimi değiştireyim. A 2 birimse o zaman alt taban 2 artı 4'ten 6, üst taban 2. Neydi alan ABCD? Yamukta. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani alt taban 6, üst taban 2 çarpı yükseklik 2 kök 3 bölü 2. Şu ikiler birbirini götürürse 6 artı 2 8 yapar. Kök 3 ile çarparsam da tüm alan 8 kök 3 yapması gerekirdi arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuzu da bu şekilde yaptık. Geliyoruz üçüncü sorumuza. ADE üçgenin alanı 6 vermiş bize. Bir paralel kenar sorumuz bu. AEB şurası 10 cm kare. Bir de DEC'nin alanını S dersem tüm alan ne yapacaktır? 4S yapacaktır arkadaşlar. DEC'nin alanını S diyorum. Tüm alanı 4S yapması için S'i çıkartırsak buraya 3S bir de 16 var. 3S eksi 16 dersem tüm alanı topladığınızda 4S yapmış olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Doğru mu? Şimdi bir de şöyle bir şey var. Paralel kenarın iç bölgesine ya da herhangi bir dörtgenin iç bölgesine kesişen bir nokta varsa ki E noktasında kesişiyorlar. O zaman şunu kullanıyorduk. 6 ile ya da şöyle bir göstereyim önce isterseniz özelliği. Şöyle bir tane noktada kesişsinler. S1, S2, S3, S4 dersek S1 ile S3'ün toplamı, karşılıklı alanlar toplamı birbirine eşit olacaktır arkadaşlar. S2 ile S4'ün toplamına eşit olacaktır. O zaman 6 ile 3S eksi 16'nın toplamı eşittir 10 ile de S'in toplamına eşit olacak arkadaşlar. Toparlarsak sol tarafı 3S eksi 10 eşittir 10 artı S dedik. S'i bu tarafa 10 da bu tarafa atarsam 2S eşittir 20'den her iki tarafı 2 ile sadeleştirdiğimde S'i buradan 10 olarak bulmuş oluyorum. Nereye istiyor bizden? BEC'nin alanını istiyor. Alan BEC. BEC üçgenin alanı 3S eksi 16'dır arkadaşlar. S yerine de 10 yazarsam 30 eksi 16'dan istenilen alanımız 14 santimetre kare yapması gerekiyormuş arkadaşlar. İlk 3 sorumuz bu şekildeydi. Geldik 4. sorumuza. 4. sorumuz bir eşkenar dörtgen sorusu. AF uzunluğuyla FD uzunluğu birbirine eşittir demiş. O zaman karşılıklı açıları da birbirine eşit. Bu kenarlar eşit olduğu için buraya alfa dersem buraya alfa diyeceğim. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açı burası 2 alfa. Z özelliğinden arkadaşlar şöyle elimi takip ederseniz şurası 90 derece olduğu için şurasında 90 derece olması gerekiyor. Eşkenar dörtgende köşegenler açıortaydı, o yüzden burası da alfa alfa. Aynı şey burada da geçerli. Burası da alfa alfa. Arkadaşlar DFC üçgenine bakar mısınız? DFC üçgenine.
DFC üçgeninde iç açılar toplamı 180 değil mi? 90 artı 2 alfa ile alfayı toplarsak 3 alfa eşittir 180. 90'ı diğer tarafa attım. 3 alfa eşittir 90'dan alfanın buradan 30 çıktığını görebiliyoruz. Şimdi alfa yerine 30 yazacağım. Şöyle hemen rengimi değiştireyim gene. Alfa yerine 30 yazarsam şurası 30 derece, şurası 60 derece değil mi? Şimdi DFC üçgeninde 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısına bir kere 4 geliyor. 60'ın karşısına 4 kök 3 geliyor ki tüm kenarlar 4 kök 3 oluyor. Eşkenar dörtgen sonuçta burası. Alfamız 30'du ya arkadaşlar. Alfamız 30'du. Şuralarda da 4 4'tü değil mi? Hemen isterseniz şu üçgene bakalım. DAE üçgenine bakabilirsiniz mesela. O da olur. Ya da AFE'ye de bakabilirsin. Fark etmiyor. DEA üçgenine ya da ADE üçgenine baktığımızda alfamız 30 dereceydi. Şurası alfa artı alfadan 60 derece yapıyor. Çünkü alfalar 30 derece. 90'ın karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısı yani şurası 2 kök 3 yapacak. 60'ın karşısı da 2 kök 3 kök 3'te çarparsam şuranın tamamı 6 birim yapacaktır. Yani şuraya da 2 birim kalmış oldu. Peki şimdi gelelim alan ABCD'ye. Bakın tabanımız 4 kök 3'tü. Eşkenar dörtgenin bir kenarı. Alan ABCD eşittir diyorum. Taban 4 kök 3. Yüksekliği de bulduk. Şuranın tamamı yükseklik. 4 artı 2'den 6. Taban çarpı yüksekliktir arkadaşlar. Dörtgenin alanı. Buradan 6 ile 4 kök 3 çarparsam da sonuç 24 kök 3 yani B şıkkı yapması gerekiyormuş. 5. sorumuzda ABCD yani büyük şekil bir dikdörtgen ama FBCG ve AFHE bir karedir. Şimdi şu küçük karenin bir kenarına A diyelim. A diyelim, A diyelim. Büyük karenin bir kenarına B diyelim. B diyelim, B diyelim. Olur mu arkadaşlar? Peki aynı şekilde burası da A kadar. Şimdi karelerin alanları farkı. Büyük kare bir kenarı B olduğu için alanı B karedir. Küçük karenin alanı da A olduğu için bir kenarı A karedir. Eşittir 60 diyelim. Olur mu arkadaşlar? B kare eksi A kare eşittir 60. Bunu gerekiyorsa iki kare farkı kullanabilirim. Şimdilik kalsın burada. Durum bana ne gösterecek bakacağım. DHC'nin alanını istiyor bizden. DHC yani şu üçgenin alanını istiyor arkadaşlar. Doğru mudur? Şimdi şu kenar B kadar olduğu için şu kenar B kadar olduğu için şuranın da B kadar olması gerekiyor. B'den A'yı çıkartırsam burası B eksi A. Otomatikman şu kenarda B eksi A yapacaktır. Yani GH uzunluğu. Orası da yükseklik yapıyor. Şimdi alan DHC'ye bakalım. DHC üçgenin alanına bakalım. Tabanımız A artı B kadar çarpı yüksekliğimiz B eksi A kadar. Bir de bölü neyimiz var? Bölü bir de 2'miz var arkadaşlar. Şimdi yukarıya baktığımızda benzer terimleri çarparsak kendi arasında ne olacaktır? B kare eksi A kare olacak yukarısı bölü 2 olacak değil mi? Zaten B kare eksi A kareye 60 vermiş bize. Şunun yerine 60 yazıp 2'ye bölersek 60 bölü 2'den demek ki istenilen DHC üçgenin alanında ne yapacaktır? 30 santimetre kare yapmış olacaktır arkadaşlar.
Evet, bu soruyu da bu şekilde yaptıktan sonra 6. sorumuza bakıyoruz. 6. sorumuzda ABCD dikdörtgenin her bir kenarı kendisiyle eşit uzunlukta ve aynı doğrultuda uzatılarak. Şimdi ben bu dikdörtgenin bir kenarına A dersem şurası da A kadar uzatılmış demek oluyor. Şuraya B dersem uzun kenarına burası da B kadar uzatıldı. Buraya da A diyeceğim, kısa kenarlar A kadar. Burası da aynı şekilde BF uzunluğu da BC uzunluğuna eşit olacak. Aynısı kadar uzatılması gerektiği için. Buraya B dersem burası gene B kadar uzatılması gerekiyor. Şimdi ABCD'nin alanına bakıyorum. ABCD dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenardan A çarpı B. EFGH yani büyük dörtgenin alanından bahsediyoruz. Şimdi ben öncelikle EAH üçgenin alanına bakıyorum. Yani şuraya bakıyorum. Taban B, yükseklik 2A. B çarpı 2A bölü 2'den ikiler birbirini götürürse şuranın alanı A çarpı B kadar. Şuranın alanına bakıyorum. Tabanımız 2B bu sefer. Yüksekliğimiz A bölü 2 desek. İkiler birbirini götürdü. Burası da B çarpı A kadar ya da A çarpı B kadar. Aynı şey burada da geçerli. 2A çarpı B'den burası da A çarpı B yapacak. Bölü 2'miz var çünkü. Burada da 2B ile A'yı çarpıp 2'ye bölersek burası da A çarpı B kadar. Zaten dikdörtgenin alanı da A çarpı B yapıyordu. Şimdi büyük EFGH dörtgenin alanına bakarsak 1AB şurada, 1AB burada, 2, 3, 4, bir tane de içeride 5 tane AB'nin alanından oluşacak arkadaşlar. AB'ler de birbirini götürdüğü takdirde istenilen alanların oranı 1 bölü 5 yani C şıkkı yapması gerekiyormuş. Evet, ön sayfayı bitirdik. Geldik arka sayfamıza. Arka sayfamızdaki ilk sorumuz 7. soru, bir deltoid sorusu. AD kenarıyla AB kenarı birbirine eşit. Yani şu kenarla şu kenar birbirine eşit. Otomatikman burasıyla da burası birbirine eşit olacak değil mi? Şöyle göstereyim. Peki şimdi deltoidde şurası açıortaydı bir kere. Şöyle. Burası açıortaydı. Burası dikti arkadaşlar değil mi? Şuraya alfa alfa diyelim. Şuraya ne kaldı? 90 eksi alfa kaldı. Arkadaşlar burası da tek nokta olduğu için burası da alfa. Otomatikman D açımız ne yapacaktır? Komple tamamen şurası 90 yapacak değil mi? 90 eksi alfa ile alfayı toplarsak 90 yapacaktır. ADC üçgenine bakar mısınız arkadaşlar? Dikten dikinmiş. Öklit kullanıyorum. H kare eşittir P çarpı K'yı kullandığımda H kare eşittir 36 yapar. Yani H'ımız 6 mı yapacak? H dediğimiz yer şurası 6. Burası da 6 yapması gerekiyor. Çünkü yukarısı zaten bir ikizkenar üçgen. Dikindiğimizde tabanı iki eşit parçaya bölecekti. Şimdi deltoidin alanını bulurken isterseniz dik üçgenlerin alanlarını bulup da toplayabilirsiniz ya da E çarpı F bölü 2'den de yapabiliyoruz alanları. E dediğimiz köşegenlerden bir tanesi, F dediğimiz diğer köşegen. Köşegenlerden bir tanesi 12 arkadaşlar. Diğer köşegenimiz de 13 kadar. 12 ile 13 çarpıp 2'ye bölerek de alanı kestirme yoldan bulabilirsiniz. 6 ile 13 çarptığımız takdirde tüm alan 78 cm kare yapması gerekiyormuş.
Evet, geldik 8. sorumuza. Bu da bir deltoid sorusu. AB ile AD kenarları birbirine eşit. Tamam. AC uzunluğu 20 ve E ve F bulundukları kenarların orta noktaları. Şunlar kenar orta noktaları. Peki. Şimdi arkadaşlar AC'ye bir tane paralel çekecek olursam şuradan. AC'nin tam ortası olduğu için şu çektiğim şu noktaya da G noktası diyelim. EG uzunluğu AC'nin tam orta tabanıdır. AC 20 ise burası ne olacaktır? Orta tabandan 10 olacak. Peki. Sonra devam ediyorum. EF uzunluğu 2 kök 41'miş. Şurası 2 kök 41. Şurayı da birleştirdiğimde burası 90 yapar. Neden 90 yapar? Şundan dolayı. Deltoid'de arkadaşlar köşegenler dik kesiştiği için yani şu BD uzunluğunda çektiğimde orası dik olacak. Ortası değil mi? Onunla bu paralel olduğu için G açısı otomatikman ne olacaktır? 90 derece olacaktır arkadaşlar. Şimdi GF uzunluğuna da GF uzunluğuna x dersem şu üçgende bir ne yapalım? Pisagor teoremi yapalım. Olur mu? Onun karesi artı x'in karesi eşittir 2 kök 41'in karesi. Buradan bakalım x'imiz ne gelecek? Onun karesi 100 yapıyor. Artı x kare eşittir. 2 kök 41'in karesini alırsam da 2'nin karesi 4 yapıyor. 41'in karesi karekökten kurtulacağı için 41 yapar. 41 çarpı 4 yapacak arkadaşlar orası. Göremeyen arkadaşlar için 4 kere 1 4, 4 kere 4 16. Yani buradan 164 gelmiş oldu. 100'ü karşı tarafa sallayalım. X kare eşittir 64'ten x'imiz buradan 8 cm çıkacak. Yani şu GF uzunluğu 8. Otomatikman şimdi gene rengimi değiştireyim. BD köşegeni çizersem şurası 8 cm ise eğer BD uzunluğu orta tabandan 16 yapacak. Değil mi? Köşegenleri bulduk arkadaşlar. Gene alan ABCD istediği için köşegenlerden bir tanesi 16. Diğer AC köşegeni zaten soru vermişti 20 cm. Köşegenler çarpımı bölü 2'den 16 çarpı 10 gelir. O da bize sorunun cevabını 160 cm kare olarak vermiş olur arkadaşlar. Evet, 8'de yaptık. Geldik 9. sorumuza. 9. sorumuzda ABCD kare 4 tane eş dikdörtgenden oluşuyor. Bir tane de ortada boyalı parçamız var. O da bir kareymiş. ABCD karesinin alanı 16. O zaman demek ki kenarlardan bir tanesi 4 yapacak arkadaşlar. Evet, bunları yazalım. Şimdi içerideki dikdörtgenlerden kısa kenarına A, uzun kenarına B diyelim. Bu arada A ile B'nin toplamında tabii ki ne yapıyor? 4 yapıyor. Onu unutmayalım. Kenara yazdım. Dikdörtgenler eş olduğu için kısa kenarların her biri A olacak. Uzun kenarları B olacak. Şöyle göstereyim. B, A, B, A, B, A şeklinde. Oldu mu?
Peki. Şimdi içerideki boyalı bölgenin alanını bulmak için ne yapıyorum? Tüm karenin alanı olan 16'dan neyi çıkartıyoruz arkadaşlar? 1, 2, 3, 4 tane dikdörtgenin alanını çıkartıyorum. O da 4AB mi yapıyor? Eşittir. İçeride kalan boyalı alanı veriyor. O da 4 santimetre kareymiş. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 12 eşittir 4AB'den her iki tarafı da 4 ile sadeleştirdiğimde AB çarpımını buradan 3 olarak buluyorum. Şimdi AB çarpımı 3'tü. A artı B 4'tü. Çarpımları 3, toplamları 4 olan iki tane sayı söyleyin dersem ben size. A'ya 3 vereceğiz. B'ye 1 vereceğiz değil mi arkadaşlar? Hem toplamları 4 yapıyor hem de çarpımları 3 yapıyor. Fakat böyle verirsek A uzun kenar olmuş olur. Tam tersini yapıyorum. 3'e 1 değil 1'e 3 verelim. Olur mu arkadaşlar? Çünkü A kısa kenardı değil mi? O zaman buna uymamış oluruz. A'ya 1 veriyorum. B'ye 3 veriyorum. Olur mu? Çarpımları 3 yaptı. Hem A kısa kenar oldu. Toplamları da 3 artı 1'den 4 yaptı arkadaşlar. Yani mesela şu A artı B eşittir 4 denkleminden A ya da B'yi çekip şurada yerine de koyabilirdik. Sonra çarpanları ayırıp A ve B'yi bulabilirdik ama ne gerek var? Çarpımları 3, toplamları 4 yapan iki sayı 3 ile 1'dir ya da 1 ile 3'tür. A'ya 1, B'ye 3 verdim. Şimdi bizden nereye istiyor? EC uzunluğunu istiyor. Yani şuradaki üçgende Pisagor teoremi yapacağım. A artı B 4'tü zaten. B'de 3 bulmuştuk. O halde EC uzunluğu ne olacaktır arkadaşlar? 3, 4, 5 üçgeninden direktman 5 birim gelmiş olacaktır. Çünkü EBC üçgeninde BC kenarı 4 birim, BE kenarı 3 birim olduğu için 3, 4, 5 üçgeninden hiç Pisagor bile yapmaya gerek yok. EC uzunluğunu buradan 5 cm olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Evet. Buradaki 9. sorumuzu da geride bıraktık. Geliyoruz 10. sorumuza. 10. sorumuz güzel bir soru. ABCD dikdörtgeni biçimindeki bir kağıt şekildeki gibi kenarlarına paralel ve eşit aralıklı doğrular boyunca sıra numarasına göre ok yönünde katlanacaktır. Buna göre 2 numaralı katlama sonrasında elde edilen şeklin görüntüsü. Şimdi arkadaşlar önce 1'i katlıyorum. Yani şuradaki kenarı, bakın şurayı 1 boyunca katladığımızda nereye gelecek? Şuraya gelecek değil mi arkadaşlar? Yani şurayı atıyorum. Şurayı atıyorum. Şurası iki parça halinde oluşması gerekiyor. Yani şöyle kırmızıyla gösterirsem şurası iki kat oluyor arkadaşlar. Değil mi? Katladığımızda şurası iki kat olmuş olacaktır. Sonra bunu 2 numaralı ok boyunca katlayalım. Şimdi birinci katlamadan sonra şeklimiz şöyle oluştu. 3'e 3'lük bir kare oluştu değil mi arkadaşlar burada? Şöyle. Sonra 2 numara burada olduğu için şöyle ok yönünde katlıyorum. Yani şu yukarıdaki 3 tane kareyi ne yapacağız? Alıp buraya katlayacağız. Yani burası 2 kat olmuş olacak. Ne oldu 2 numaralı katlama sonrasında oluşan şekil?
Şöyle 2'ye 3'lük bir dikdörtgen oluşturur değil mi? Her birinin alanına 1 birim kare dersek 2 numaralı katlamadan sonra oluşan dikdörtgenin alanı 6 birim kare yapacaktır arkadaşlar. Şimdi bir de 4'e göre bakalım. Şimdi 2'ye kadar geldik. 3 nereye denk geliyor? Şuraya denk geliyor. Burası 3, burası 5. Şimdi bir de 3'e göre katlayalım. Şu şekilde katlayacakmışız. 3'e göre katladığımızda burası buraya gelecek arkadaşlar. Şöyle gelecek. Şurası gene 2 kattan oluşacak. Burası gidecek. Yani ne oldu? Şöyle 2'ye 2'lik bir kare oluştu değil mi? 3. katlamadan sonra. Şimdi 4'e göre katlayacağım. 4 tam buraya denk geliyor. Şöyle katladığımızda o zaman burası gidecek ve burası 2 kat olacaktır arkadaşlar. O zaman 4 numaralı katlamadan sonra oluşan ne olacaktır şekil? Şöyle 1'e 2'lik bir dikdörtgen olacak. O zaman 4 numaradan sonra da oluşan dikdörtgenimiz 2 birim kare olduğu için bunların oranları 6 bölü 2'den ne yapması gerekiyordu arkadaşlar? 3 yapması gerekiyordu. Yani doğru cevabımız A şıkkı olması gerekiyormuş. Evet, bu da güzel bir soruydu. Mavimi seçtim. Evet, 11. sorumuzda EBC'nin alanı, şuranın alanı 13 cm kare. AEF'nin alanı 9 cm kare. Bir de nereyi vermiş bize? FD uzunluğuna K dersem AD uzunluğuna 4K diyeceğim. Onu unutmayalım. Şuraya K dersem AD'nin tamamı 4K olacağı için buraya 3K diyeceğiz arkadaşlar. Şurayı birleştiriyorum. 3K tabanına 9 gelmiş. O zaman K tabanına da buraya 3 gelmesi gerekecektir. Hani en başlarda çözdüğümüz bir soru vardı. Şu özellik. Dörtgenin içerisinde herhangi bir noktada kesişiyorsa bir nokta, yani burası E noktasıysa S1, S2, S3, S4 demiştik. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? S1 ile S3'ün toplamı neye eşit oluyordu? S2 ile S4'ün toplamına eşit oluyordu arkadaşlar. Peki burada da aynı şeyi kullanırsam burası 12 yapıyor, burası 13 yapıyor. 12 ile 13 toplarsam ne yapacak? 25 yapacak. Yani şuradaki ve şuradaki boştaki alanların toplamı 25 yapacaktır. Bizden tüm alanı soruyor. 25 alt ve üst, 25 de sağ ve sol olmak üzere alan ABCD yani paralel kenarın alanı 25 artı 25'ten üst ve altın toplamı 25, sağ ve solun toplamı da 25 yaptığı için 50 santimetre kare yapması gerekecekti arkadaşlar. Evet, 11. soru da bu şekildeydi. Geliyoruz son sorumuza. Son sorumuzda dikdörtgenin içerisinde taralı alanlar toplamı 45 santimetre kare ve AEK'nın alanı şurası 15 santimetre kareymiş arkadaşlar. Şimdi ben sadece dikdörtgende değil, herhangi bir dörtgende dörtgenin içerisindeki üçgenin alanı tüm alanı neydir diyeceğim? Yarısıdır diyeceğim değil mi? Bu ister böyle olsun şekil, ister böyle olsun fark etmez. Bu üçgenin alanı tüm alanın yarısıdır. Şuradaki alanlar da diğer yarısıdır arkadaşlar.
Şimdi şu üçgeni görüyor musunuz? AFB'nin alanını. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, bu üçgen tüm alanın yarısıdır. Peki şu mavi bölgelerdeki alanlar toplamı ne kadarmış? Şu 3 bölgenin alanı toplamı, o da 45'miş. 45 maviler, 15'te burası. Toplam kaç yaptı? 60 yaptı. O zaman AFB'nin alanı da 60 yapar arkadaşlar. Çünkü şu AFB'nin alanı tüm alanın yarısıydı. Değil mi? Diğer yarısı da diğer arkasında kalan yerler. Yani sağında ve solunda kalan yerlerdi. Onlar da 45 artı 15'ten 60 yaptığı için 60 üçgenin alanı 60'da diğer küçük yerlerin alanları toplamı olduğu için ya da AFB'nin alanı tüm alanın yarısı olduğu için arkadaşlar şöyle yazayım. Alan AFB ABCD'nin neyi oluyordu? Yarısı oluyor değil mi? Bunu biz 60 olarak bulduğumuza göre 60 içler dışlardan da bir de 2 ile çarparsak ABCD'nin alanı ne yapacaktır arkadaşlar buradan? 120 santimetre kare yapması gerekecektir. Yani dikdörtgenin alanını soruyor herhalde bize, değil mi? Evet. ABCD'nin alanı sorduğu için tüm alan 120 santimetre kare yapması gerekiyordu. Evet arkadaşlar, bu testimizin de sonuna geldik. Bir sonraki testimizde artık iki tane testimiz kaldı. Onlarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.